Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, yine bir haftadan beri gelmiyordum bahçeme. Şu an bahçeme geldim. Sebzelerimi şöyle bir kontrol ediyorum. Kızaran domateslerim var. Biraz kuruyan domateslerim var. Şöyle şu domatesin güzelliğini sizlere gösteriyorum. Maşallah. Üzerindeki domatesler de yine böyle. Şöyle bahçemden bir vlog çekelim dedim sizlere. Şurada biberlerim. Onlar da gayet bakımlı, güzel, canlı. Biberlerim kurumamış ama domateslerim de biraz kurumaya yüz tutmuş. Dallar var. Şöyle biberlerimi de bir göstereyim. Az sonra telefonumu eşime veriyorum. Ben bahçemi toplayacağım. O da beni çekecek. Şurada yine var birkaç tane. Maşallah dal bereketi, toprak bereketi dedikleri işte bu. Su gibi bir de tazecik. Evet, şunu da mı alsam? Alayım, haydi onu da alayım. Şöyle bakıyorum yine. Evet, burada da var. Bahçeler herkes kuruduğundan şikayetleniyor. Evet sevgili izleyicilerim, bizim de var kuruyanlar. Kapat. Oy. Yüzüstü gidiyorum vallahi. Şöyle bakalım. Görünmüyor, bir de yaprak yeşil. Fasulye yeşil. Gözden kaçanlar oluyor. Şöyle gel bakalım bu tarafa Celal Bey. Şöyle arıyoruz. Var mı? Aha, var.
Yok.
Evet, şuradakiler var da bakar mısın? Bunları almayacağım. Kalsın bunları. Kalsın. Haftaya geldiğimizde toplarız. Bu tazelerini de turşu yapacağım. Salatalık turşusu kuracağım. İçerisine atarım. O da turşuda da güzel olur. Tazecik. Kapat.
Şimdi çek.
Salatalığımızda bir tane var. Atiye Hanım selam olsun sana buradan. Atiye arkadaş dedi ki elini vurmayın büyümez dedi sevgili arkadaşlar. Ben de elimi vurmuyorum salatalıklara. Şöyle bir daha bakalım. Evet. Fasulyemiz bitti galiba. Şimdi sıra domateslere geldi. Şimdi domateslere geldi sıra. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Domateslerden alıyorum ama domateslerim gördüğünüz gibi kurumuş.
Acaba susuzluktan mı, hastalık mı var? Eşim hastalık diyor da ben de geç kaldık bu sefer sulamaya. Susuzluktan diyorum. Ay şurada. Bunları ben hemen zaten öyle yerim. Eskiden bu domatesleri toplamazlardı kötü diye. Şimdi en pahalı domates oldu. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şurada bir tane karpuz vardı Celal Bey, onu göster. Geçen hafta geldiğimde küçücüktü. Maşallah, ha, elin vurma diyor. <laughs> O da büyümüş. Şöyle dikkatlice topluyorum. Geçen sefer bayağı yeşillerini kırdım toplarken. Ay canım benim ya, ne kadar zevkli bir şey. Bahçesi olanlar bilir bu zevki. Bunun tadını bilir. Bayağı da domates var ama buruşmuş bunlar da. Artık susuzluktan diyorum. Bir de nefes nefeseyim hemen. Yoruldum. Ay canlarım benim ya. Ay maşallah, ay maşallah. Bir dalda yine şu yanındakini kırmamaya özen gösteriyorum. Ay sıkı sıkışmış. Şunların tadını, lezzetini anlatamam. Bahçesi olanlar da bilir bunu. Var mı? Şu kırmızı değil ama. Şurada var. Evet, kameraman eşim. Zorla gönlünü yapıyorum arkadaşlar çekmek için. Bunu da hem çekip hem toplayamıyorum. Evet, şuradaki şunu şöyle koyayım. Ay maşallah. Çok sıcak, çok sıcak sevgili arkadaşlar. O kadar sıcak ki. Şunları da oradan mı alsam? Ay. Ay canlarım benim, şunların güzelliğine, lezzetine. Resmen yerken içerisine şeker koymuş gibi tatlı. İmkanım olsa da sizlere de tattırsam. Evet, domates bu kadar oldu. Bu kadar domatesimizi topladık. Biberlere gelelim. Biberler maşallah benim boyuma gelmiş. 1.70 boyum var. Domates, biberler de neredeyse 1.50 olmuş. Biberler çok güzel maşallah, canlı. Şöyle zaten biberinden de görüyorsunuz. Bu biberin cinsini bilemedim. Rengi açık renk. Şöyle içerisinde gezerken de kıracağım diye korkuyorum. Bol bol çiçekleri var. Maşallah maşallah. İşte bu.
Yitik bulununca emek zayi olmaz dedikleri bu emeğe verdik. Şimdi de organik mahsullerini alıyoruz. Şurada bir tane kızarmış mı? Evet. Onu sonra alayım. Neyse düştü. Kızaracak burada. Evet, devam ediyoruz toplamamıza. Şu güzellikleri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar sizden ricam, videolarım zaten kısa görüyorsunuzdur. Videolarımın tamamını izlemeden, yorum yapmadan çıkmayalım. Hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Hepimiz aynı şeye emek veriyoruz. Beğenileri yapmıyorsunuz. Beğenmiyorsanız zaten izlemezsiniz. İzlediğinize göre, yorum yaptığınıza göre de bence beğeniyorsunuz. Ama niye beğeniyi bırakmıyorsunuz? Bunu her videomda da söylüyorum. Herkes de aynı şeyi söylüyor ama yine de aynı. Bir de izlemeden video yüklenir yüklenmez izlemiş gibi yorumlar geliyor. Onu da yapmayalım. İyice dallardan göremiyorum ki şunları.
Yok.
Alayım şimdi dolma bibere geldi sıra. O kadar güzel çiçekleri var ki.
Maşallah.
Aha şunları yiyor diyorlar ya, uğur böceğini.
Yok ya, yok, o döllendiriyor ya.
Aha Melih Hanım öyle dedi işte.
O değil ya. O değil, o başka yeşil olan.
Kibar, kibar. Son olarak da şöyle mısırlarımı gösteriyorum. Mısırlarım mısır vermeye başladı. Mısırlar şöyle püskül verdikten sonra mısır vermeye başlarmış. Biz onu bilmiyorduk. Sorduğumuzda püskülden sonrası verir dediler. Evet, püskülden sonrası mısır vermeye başladı. Hem de şöyle boyunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? 3-4 metre çamın boyunda oldu. Evet, bunlarda da çok güzel mısırlar var yine. Şöyle ileride de var. Mısır suyu severmiş. Tam da sulama damlama sisteminin yanından geçiyor suyu. Onun için harika oldu mısırlarımız. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlere bahçemden topladığım mahsullerimi gösteriyorum. Bir hafta önceki topladığımdan sonraki topladığım arasında bayağı fark olmuş maşallah. Evet, bu da böyle bir vlog olsun istedim. Sevgili arkadaşlarım, sizlerden ricam, kanalım 3 ay askıya alındı. Bol yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum.
Yeni gelen takipçilerime de teşekkür ediyorum. Bana gelen herkese mutlaka dönüş yapıyorum. Bugünlük videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ankara'dan, bahçemden sevgiler, selamlar.